Ben sadece sizin arabanız olduğunu görüyorum. Aa, bunda vites yok. Bu da böyle koldan vitesli. Ama çok güzel bir araba. Harika. Devam, düz gideceğiz. Şimdi ee, şeyden bahsediyorduk, tedbirli olmaktan. Şimdi gözü, göz insanda bir şeyleri tespit etmek için var. Sürekli bir şeylere baktığında beyne farklı alanlardan farklı veriler gelecektir, değil mi? Bir sürü veri gelecek. Şimdi beynin şöyle bir durumu yok. Yani bilen bilir, bilmeyen araştırır. Beyin birden fazla ayrı işi bir arada yapamaz. Buna ezberlenmiş işler <clears throat> dahildir aslında. Birkaç tane ezberlenmiş işi bir arada yapabilirsiniz. Bilinen, ezberlenmiş, kasları ezberlettiğiniz işi bir arada yapabilirsiniz. Fakat ee, şeyi yapamazsınız. E, bilmediğiniz iki işi bir arada yapamazsınız. Hem öne giderken hem arkaya sürekli bakayımla yapamazsınız. Onu söyleyeyim. Genel bir şey. Neticede ne demiştik? Akıl ve göz. Neyi getiriyordu yanında? Tedbiri. Siz ne dediniz bana az önce? Hani bir ara bu iş ya işte beceri işi, beceri olacak, yetenek olacak demiştiniz değil mi? Hayır, beceri işi değil. İnsan psikomotor bir varlıktır, net. Psikomotor yani tekrar ile öğrenen ve beceri kazanan. Ha, o becerikli dediğiniz kişiler yatkındır. Yatkın. Hani o işe yatkınlığı fazla olabilir birinin. Yani birine üç kere de gösterirsiniz, o adamın yatkınlığı çok daha iyidir o konularda. Ona bir kere göstermeniz yeterlidir. Ama o da tekrar ederek. Yo, böyle gideceğiz. Şimdi çıkacağız zaten sağ tarafa. O da tekrar ederek, e, psikomotor dediğimiz şey, o da tekrar ederek kaslarını ezberletir bu iş. Öyle bedava değil. Ama ötekinin yatkınlığı daha azdır. Ama onun yatkınlığının az olduğu bir işte de, daha, daha yatkınlığı olan bir işte de ötekinin yatkınlığı azdır. Yani benim görsele yatkınlığım çoktur, sizin işitsele.
Herkesin becerisi farklıdır.
Becerisi demeyelim, yatkınlığı.
Yatkınlığı.
Beceri dediğiniz şey diyorum ya, yatkınlığınız fazladır. Beceriksizlik diye bir şey yok. Ben bir şeyi çok tekrar edersem yaparım. Sen üç tekrarda yaparsın, ben sekiz tekrarda yaparım. on beş tekrarda yaparım. Muhakkak yaparım. Sağa doğru çıkalım. Nasıldı? Uzun, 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 uzun. Harika. Hem videoda da görürsünüz. Böyle süper. Uzun uzun çıkacağız. Yani çok fazla arkamızı bakmadan orayı göz atarak çok kısa uzun uzun çıkacağız. Yani yatkınlık burada mühim. Ee, özür dilerim. Ee, tekrar mühimdir burada. Yani psikomotor dediğimiz şey. Ne kadar tekrar ederseniz o kadar e, çabuk bu bahsettiğimiz şey olur. Ancak sakin sakin. Aynen bak, böyle saçma sapan şeylerle karşılaşabiliyoruz. Bir tane sağa geçeceğiz biz de.
Neydi burada en önemli şey? Öne uzun bakıp arkaya göz atmak. Çok kısa, çok kısa. Baş öyle dönüp kalmayacak orada. Çok kısa. Kısa net. Çünkü nedendi? Arkamızdaki araçlar bizi böyle görüyordu. Bir, arkadaki daha iyi görür öndekini. Nedenini anlatıyorum. Çok kısa göz atmanın nedenini. Arkadaki, ben bak şunun arkasındakiyim, doğru değil mi? Ben çok daha iyi görüyorum öndekini.
Tamam.
Mesafemi iyi görüyorum. Şimdi yine bir tane daha sağa doğru geçeceğiz. Ben hiç karışmıyorum size. El kol da yapmıyorum <laughs> elim burada. Derin derin, harikulade, harikulade. Aynen böyle derin derin. Mesafeyi gerçek görüyor arkadaki. Ee, düz görüyor arkadaki. Çünkü bu ayna ters gösterir ve mesafeyi gerçek göstermez. Uzak gösterir. Sağdan çıkacağız bu arada, özür dilerim. Üçüncüsü, e, arkadakinin kör noktası yoktur size. Yani sizin alanınıza ön tarafa doğru. Arkaya doğru kör noktası vardır. Yani e, şunu söylemek istiyorum. Devam edebilir. Sıkıntı yok. Beklesin biraz. Böyle insanlarla karşılaşırız hayatta. Çok normal. Ama biz ne demiştik? Bizim kapasitemiz her neyse.
Düz,
Ha, düz konuşun ya, bir şey olmaz.
düz, düz mü geçiyoruz? O taraftan mı?
Ha, yok yok, sağdan. Tekrar yola bağlanacağız.
Tamam.
Rahat olun ya, konuşun, bir şey yok.
Tamam. Yok, konuşuyorum hocam.
Siz çekmiyorum, rahat olun ya.
Yok yok.
Keyfini çıkarın. Siz birine bunu atmadığınız sürece bu benim demedi. Zaten kimse de inanmaz size yine.
Yok.
Ha, nereden bileyim siz olduğunuzu der.
Tamam, evet.
Bak bu tip araçların mesela yakınına yaklaşmayın.
Tamam.
Daraltma yapıyorsa. Süpersin bu. O gitmeye başladığında devam edebiliriz. Küçük bir araba olsaydı giderdik. Ama bunlar e, uzun araçlar olduğu için aynen soldan gideceğiz biz.
Sağ
Bu taraftan. Yani kamyonların zıttına gideceğiz. Onlar sağdan gidiyor, biz soldan gideceğiz. Ama bunu anlatsak mı oradan gideceğimizi?
Sağ şey tamam.
Tabii tabii tabii. Harika, harika.
Sinyal. Tamam.
İnsanlara ne yapacağımızı ifade edeceğiz.
İfade.
Randevu talebi gibi düşünelim.
Evet. Aynen.
Ya ben buradan gitmek istiyorum. Haberiniz olsun ey arkadakiler. Şimdi neden arkaya sadece göz atıyoruz? Bunun için bunu anlatıyordum. Ee, şimdi arkadaki bana hakim. Bakın siz ona hakimsiniz. Görüyordunuz değil mi buraya girdiğini?
Evet hocam.
Bak siz arkadakiydiniz. İki, ne demiştik? Siz mukim, yani ev sahibisiniz, o misafir. Kim kime hazırlık yapar? Ev sahibi yapar.
Ev sahibi.
Şimdi bak, ev sahibi misafir hazırlık yapar. Yani mevcuttaki dahil olana hazırlık yapar. Doğru mu?
Doğru hocam.
E mevcuttaki dahil olanı daha iyi görür. Anlattık ya. Yani arkadadır, öndekini daha iyi görür. Az önce o bordo arabayı gördüğümüz gibi. Herkes geri dönüp görebilir, bakabilir videoda. Ama girenin de bir tane işi var. Hadi sola bir tane gidelim. Girenin de bir tane işi var.
Nedir? Yani misafirin de bir tane işi var ev sahibine karşılık. Uzun, uzun. Bu keskin oluyor bak. Bu böyle hop araya gireyim işte araba arkası kollama oluyor. Bu iyi bir şey değil söyleyeyim. Sıkıntı yok. Şimdi tekrar bir sol daha yapacağız. Uzun, uzun uzun. Orada hep araba var. İşte ben bunu anlatmak istiyorum. Oraya sabaha kadar bakın araba var. Uzun uzun. Kırmayın direksiyonunuzu. Aynen. Bak geçebilen deniyor geçer. Geçti zaten. Sizin daraltmanıza rağmen bak bir diğeri bekler.
Tamam hocam.
Bu böyledir.
Ha, sabırlı.
Kes. Ama şimdi siz aynı niçin bakıyorsunuz? Araba var mı?
Şey, arka var mı diye.
Orada akşama kadar araba var. Ben buraları biliyorum. Akşama kadar sürekli araba var. Ve hep böyle ardışık. Arka arkaya. Ha demek ki benim bunu sinyal sinyal verip uzun uzun tutmam gerekiyor. Burada sürekli araba yok mu? Şimdi oraya gireceğiz. Hep arabalar yok mu arka arkaya? Bir katar şeklinde değil mi?
Var hocam.
O zaman yapmam, hayır, yapmam gereken ne? Zaten adam burada ne yapacağımı anlatmış. Bak siz devam edin, ben gösteriyorum. Bakın şerit yavaş yavaş daralıyor.
Evet hocam.
Demek ki ben de daralta daralta geçeceğim oraya. Yani birden oraya çıkmayacağım. Zaten şu şerit bana anlatıyor. Bakın daralıyor.
Evet hocam.
Bakın arkamdakiler yavaşlar. Siz çekmiyorum, rahat olun.
Tamam hocam.
Bakın. Arkamda araba yok mu? Bir dünya var.
Var. Bekledi.
Ya siz de biri girerken bekliyorsunuz.
Bekliyorum.
Ne demiştik şimdi? Toparlayalım.
Arkadaki.
Bir, arkadaki daha iyi görür öndekini.
Evet.
İki, yani daha net görür.
Aha.
İki, arkadaki yani mukim olan, sa- e, yerinde olan, sabit olan.
Bir daha gideceğim.
Daha uzun, daha uzun ama. Aynen, uzun uzun. Aynen oraya göre. Ritmimizi de ona göre. Evet, harika. Kaç tane şerit geçtik. Ben karışmıyorum bu arada size. Siz dediniz bir tane daha geçeyim diye. Bu kadar.
İşte ben şey geçti geçti.
Hoşunuza gitti mi şerit geçmek? Güzel.
Geçti hocam.
Yani mevcutta olan girene hazırlıklı olur. Çünkü ev sahibidir.
Önüne
Şimdi siz buradasınız. Başka biri sizin önünüze giriyor. Hızlanmazsınız. Ya bir misafir gelirken kapı üzerine doğru kapatılmaz.
tabii.
Yani uzata uzata yaparsınız geçeceğiniz zamanda. Biri geçiyorsa da hızınızı, ritminizi gerekirse düşürürsünüz. Bizde nasıl genellikle bizim toplumumuzda bakıyorum öğrenci birden böyle gaza basıyor, hızlanıyor. Niye diyorum hızlanıyorsun? Araba girecekti diyor. Ya girsin arkadaşım. Siz kapanan asansöre koşup kolunuzu, bacağınızı sokuyor musunuz diyorum. Bazıları diyor ki evet sokuyorum hocam diyor. Ama işte acelenin neticesi her zaman neydi? Acele eşittir telaş, telaş eşittir panik, panik eşittir hata, bitmiştir. Net. İki kere ikiye ne kadar inanıyorsanız buna da o kadar inanın. Ben inanıyorum.
Öyle hocam.
Yani e, sabrın neticesi neydi? Sabrediyorsanız eşittir sakinlik, sakinseniz eşittir rahatlık, rahatsanız eşittir başarı. Bu da iki kere iki dört. Koşa koşa iş yapıyor bizim toplum. Maalesef. Maalesef ki maalesef bizim toplum koşa koşa iş yapıyor. Yani, ha, yani şerit geçişi buydu. Ama biz aslında konuya şöyle başlamıştık. Ee, hani hep diyoruz ya yetenek, yetenek, yetenek değil. Sadece yetenek değil. Ya benim yeteneğim bu konuda kısıtlı olabilir. Benim çok çalışmam lazım.
Evet.
Buna hani birileri işte hemen yaptı diyoruz ya, onun yatkınlığı çok. Biz gerçekten toplum olarak kelimeleri ayırt etmediğimiz için sapla saman sürekli birbirine karışıyor. Yani bu iş beceri işi. Hayır abiciğim. Tekrar iş. Yatkınlığı olan, yatkınlığı olan çok çabuk yapmaya başlar.
Yani
Yatkınlığı az olan, değil mi?
evet.
Ee, yani o konudaki yatkınlığı az olan da daha çok tekrar yapar. Daha çok çalışır ve o da yapar.
Evet hocam.
Yani bu kadar insanın yeteneğinin aynı seviyede olduğunu düşünebiliyor musunuz ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi?
İşte bazen bazen diyorum.
Zeka. Ya bu iş zeka işi değil. Değil, değil. Zeka işi değil. Bir kere daha tekrar ediyorum. Bu iş bir, zeka işi değil. İki, beceri işi değil. Üç, cinsiyet işi değil. Dört, yaş işi değil. Bu iş net akıl işi ve tekrar işi. Size de söylemiştim. Bir, sabredin. İki, sabırla birlikte uzağa bakın ve sağlıklı nefes almaya çalışın. Bunu da konuşarak başarırsınız. Anlatabiliyor muyum? Bak ne demiştim?
Anladım.
Bir, en önemlisi sabırdır.
Evet hocam.
Çünkü sabır, tekrar edeceğim bunu, çok önemli çünkü. Sabır eşittir sakinlik, rahatlık ve başarıdır. Bitmiştir. Aceleye dokunduğunuz anda geçmiş olsun.
Evet hocam.
Evet, siz bir şey diyordunuz. Buyurun, bitireceğim sonra.
Unuttum hocam.
Güzel. Ben çok konuştuğum için. Ha, diyorlar ki dediniz ya siz beceriyle ilgili, onunla ilgili bir şey söyleyecektiniz. Hep diyorlar ki, bu arada hep öyle başlıyor. Hani William Shakespeare say gibi başlar olay. Ne diyorlar?
Ha bazen diyorum ki mesela diyorum ki bazen bakıyorum hani insanların hareketi veya böyle şey. Ya diyorum bu diyorum hani bu kadar şey değil. Hani akıl gözükmüyor ama becermiş diyorum. Ben bundan daha mı şeyim diyorum.
Yürümek akıl işi mi?
Öyle yok.
Yok, özür dilerim, akıl işidir bu arada. Yürümek beceri mi?
Ya bilmiyorum.
Yürümek.
Yürümek. O yani sen
Zeka işi mi? Yani zeka seviyesine bakıyor mu yürümek?
yok herkes yürüyebilir.
Koordinasyon nedir? Nefes, kas, göz, beyin, vücut, uzuv.
Evet. Tabii.
E tamam, demek ki beceri değil, tekrar. E kim zeki olduğu için küçük yaşta anne baba tekrar ettiriyor. Önce taytayı tekrar ettiriyor. Sonra kenarlardan tutunarak sonra adım atmayı tekrar ettiriyor. Hemen direkt yürüyen bir çocuk gördünüz mü?
Yok.
Değil mi? Oldu mu çocuğunuz hemen yürüdü mü? Benim üç tane var. Hiçbiri yürümedi.
Yok yok. Önce sürünüyor.
Kaç kere düştü kalktı.
Sürünüyor şey yapıyor.
Ama bak çocuklar daha doğuştan içgüdüseldir. Şüpheli oldukları yerde hemen yerlerine otururlar. Ama bizim insanlarımız geliştikçe aklı daha ileri gitmesi gerekirken şüphe gördüklerinde daha da devam ediyorlar.
Yani
Hayır, böyle değil bu iş. Şüphe, bakın, olumlu olumsuzu birbirinden ayırt edene, siyahla beyazı ayırt edene e, akıllı denmez. Önemli olan griyi siyahla beyazdan ayırt edeceksin. Şüpheli olana yaklaşmayan aklı selim sahibidir.
ya mesela spor
Araba girecek mi diyor, gaza basıyor hala. Hala işte şüphe gördün, koy ayağını frene de. Koy. Gaz bir yere kaçmıyor ki.
Gazı geciktirdim bir sakıncası yok. Freni geciktirdim. Çok büyük sakıncaları var. Yola bakın. Yolu izleri. Bak kamyona baksanız önünüze önünüze geliyor gibi görünür. Şu açı şöyle baktığınızda.
Evet.
Halbuki yola baktığınızda onun sizin sınırınızın dışında. Totale baktığınızda dışında olduğunu görürsünüz. Hatta size sehpa ile ilgili bir örnek vermiştim. Siz bir sehpayı salonun doğru yerine koyduğunuzu nasıl anlıyorsunuz? Salonun kapısına gidip değil mi?
Kol, evet. Uzaktan bakarak.
Vallahi telefonum kafayı yedi böyle zoom'u falan. Ne eski bir telefon ya <laughs> falan diye. Biz de bunlarla çekiyoruz işte videoları. Şeyi anlatıyordum. Sehpanın mesela düz olup olmadığını ya da doğru yerde olup olmadığını nasıl anlıyorsunuz? Ya da bir tablonun düz olup olmadığını nasıl anlıyorsunuz? Biri varsa o uzakta duruyor. Siz biraz çeviriyorsunuz, biraz daha sol yap diyor tabloyu. Biraz daha yukarı kaldır, tamam oldu diyor değil mi?
Evet.
Yani o yakındaki anlayamıyor bunu. Ya da kendi yapıyorsa uzaklaşıp bakıyor, biraz daha şöyle yapayım diyor.
Evet hocam.
Bu sehpada da öyle. Yani sehpayı nasıl düzelteceğim? E, düz ol. Hayır. Biraz dışarı çıkıp e, salonun kapısına gelip uzaktan bakıyorsunuz, değil mi?
Evet hocam.
Hepsini bir arada gördüğünüzde sehpanın yerinin doğru olup olmadığını, biraz sol, biraz sağ, biraz dışarıda olup olmadığını anlayabiliyorsunuz.
Evet.
Başka türlü anlayamazsınız ki.
Uzaktan daha iyi anlaşılıyor. Yakından daha biraz daha hani
İşte uzağa bakmak lazım. Hepsini bir arada görürseniz bunun ne yaptığını anlarsınız, onun ne yaptığını, onun ne yaptığını anlarsınız. Hadi bunu anlatmışken bunu da başka bir videoya koyayım ama bu kısmını. Onu da oradan izlersiniz. Bana çok gelen bir soru var. Size hatta dediniz ya ben geçip geçemeyeceğimi anlayamıyorum diye aralardan. Ee, bir aradan ya da bir aralıktan dardır, geniştir, dönüp dönemeyeceğinizi, geçip geçemeyeceğinizi anlayabilmeniz için çok geliyor bu soru. İnip ölçmezsiniz. Ya da işte ben arabanın sığıp, sığ, sığıp sığmayacağını bilmiyorum diyor öğrenci. Ya eğer sadece bir işten kar ettiğinizi anlayabilmek için sadece gelire bakarak kar ettiğinizi anlayabilir misiniz?
yok. Gider de şey yapmam lazım.
Gidere bakarak anlayabilir misiniz sadece?
Yok. İkisi de bak.
İkisini bir arada görmeniz lazım ki kârı anlayabilirsiniz, değil mi?
Evet hocam.
Kar çoksa ne yaparsınız? Yapmaya devam edersiniz, değil mi? Kar azsa yavaş yavaş hareket edersiniz.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Kar yoksa yapmazsınız. Şimdi tamamına baktığınızda bakın gelir bu taraf gider. Sadece buna bakarsanız olmaz. Buna bakarsanız da olmaz. Tamamına hem gelire hem gidere bakarsanız buradaki karı görürsünüz. Bu kar yeterliyse gider, kısıtlıysa yavaşlar, yetersizse durursunuz. Bu, yani buradaki boşluğun size yetip yetmeyeceğini, ben sizde de işte çıkarken park alanından gördüm ya, burnuna bakıyorsunuz arabanın, o arabanın arkasına bakıyorsunuz. Hayır, yolun tamamına bakarsanız oradan geçip geçmeyeceğini, sonrasındaki hareketinizi görebilirsiniz.
Evet hocam.
İşte biz hep tek tek baktığımız için problem yaşıyoruz.
Ben mesela önce çok tam önüme bakıyordum şu an.
Değil mi? Şuralara bakıyordunuz ya.
Evet.
Ben de size ne dedim? Ayağınıza bakarak koşabilir misiniz?
Yok.
Yani koşabiliyorsanız buyurun. Ki şu an yaklaşık, yani şu an tabii trafikten dolayı az önce altmışla kırkla gidiyoruz. Yani dünyanın en hızlı adamı bile kırkla koşamıyor. Yani o kadar hızlı koşarken de ayağınıza bakarsanız ya takılırsınız ya kafanız bir şeye çarpar ya da bir çukura düşersiniz, değil mi?
Evet.
Demek ki uzağa bakmak lazım.
Uzağa bak.
Peki ne kadar uzak o kadar çok zaman. Harikaydı, çok güzeldi. <laughs> İlk günümüzde güzeldi. Hadi bakalım. Siz ama bir iki ders yapmıştınız evet. Ama bu bakışları.
Yok.
Evet. Hadi bakalım.
Şeyi kaydırıyordum.
Direksiyonu değil mi?
Direkt.
Hatta binmeden siz dediniz ya bana benim direksiyon hakimiyetim yok. Bak burası şüpheli bir yer ama ayak mesela ben onu görüyorum oraya bakarken bile. Ayak gazda. Sizin şüpheler, hadi onu da anlatayım. Şüphelerinizden biri de neydi? Hocam ben fren yerine gaza basabilme korkusu var bende dediniz değil mi? Ya şüpheli bir alanda ayağınız gazda durursa, bakın gazda durursa en ufak bir olumsuzlukta ayağınız gaza basar.
Evet.
Benim de basar bu arada. Sizinki değil sadece.
Haklısın.
Yani ben şüpheli bir alanda ayağımı gazda niye tutayım ki? Alan ne zaman emin olur? Emin olur, o zaman gaza çeviririm ayağımı. Bakın ne zaman emin olursa. Emin açılmaya başladı, geçerim gaza. Tekrar söylüyorum, çok önemlidir. Ne olur benimkine, benim lafıma da bakın demiyorum. Milletin lafına bakmayın. Her, her ağızdan, her kulaktan bir ses, her ağızdan bir ses. Lütfen aklınızla, akli muhakemelerinizle hareket edin. Size demiyorum, genel anlattığım için burada videoda da.
Evet hocam.
Yani e, işte size söverler, size kızarlar, size bağırırlar, sizi taciz ederler. Ne yaparlarsa yapsınlar kardeşim. Ben emin olmadığım yerde ayağımı gazda tutmam. Bitmiştir. O yüzden değil mi? Bir yüzlerce kaza oluyor. Ben Instagram'da da görüyorum, YouTube'da da görüyorum, X yerlerde de görüyorum. Yazık günah değil mi o kadar insanın sağlığı, hayatı, malı, mülkü? Yani onlar mı? Bana söven insanlar mı benim sağlığımı yerine getirecek? Ya da benim yani annemin, babamın, kardeşimin, evlatlarımın gözünün yaşını onlar mı dindirecek sonra?
Yok hocam.
Kime ne ya? Ben hakkı, hakikati, olması gerekeni yaparım. Her kim bana her ne diyorsa der. Kim bana sövüyorsa söver, övmesine gerek yok. Seviyorsa sever kardeşim. Hiçbir önemi yok. Ben bunun peşinde değilim. Ben alan içerisinde, mevcudun içerisinde bana verilmiş olan limitlerle giderim ya da o anki mevcudun içerisindeki limitlere uyarak giderim.
Evet hocam.
Ha, alan açıktır. Limit istediğim kadar, hayır yapamam. Bana ve o işte o zaman şu an alan açık değil zaten.
Evet.
Yani yapabildiğim max burada elli. Daha fazla gidemiyorum. Ama hiç araba yoksa seksen yapabilirim. Ama daha üstüne çıkamam.
Evet hocam.
Ben öyle millet bana laf söyleyecek diye yüzde gideyim, yüz elli öyle bir dava yok yani. Kusura bakmasın hiç kimse. Eğri oturayım. Bak eğri oturuyorum hatta şu an, doğru konuşayım.
Önce kendime emniyet isterim.
Sizin arabanızda vitessiz ve vitesli, harikulade böyle koldan vitesli bir eski arabamız. Çok da güzel bir araba maşallah. Güle güle kullanın, iyi günlerde kullanın.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Hep ben söyledim çünkü.
Yok, ne söyleyeyim?
Ders anlattım yine.
Ne söylediğim için.
Eyvallah. İyi dersler herkese.
Sağ olun, teşekkür ederim hocam.